Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Pi'nin incelemesini yapıp bazı konular hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bazı söylemler var. Pi açarsa para etmez vesaire vesaire. Ee, çok fazla kazan var. O yüzden bize hani kazandırmaz gibisinden dedikodu yayıp da arka planda pi toplayan adamlar var. Ee, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, son gün biliyorsunuz otuz bir Ocak'a kadar K Y C kısmında bir süremiz var. K Y C'nin ilk sekiz basamağını tamamlarsak eğer dokuzuncuyu da otomatik olarak onlar tamamlanmış sayıp tokenları cüzdanımıza gönderecekler. Ee, bu videoda size ben e, şunu göstermek istiyorum. E, Pinet'in zaten kendi uygulaması üzerinden Pi Blockchain Explorer, yani bura gerçek ağ demek. Bu K Y C onaylarından sonra tokenlar gönderiliyor. Bunu da bu ağ üzerinden tabii ki de takip edebiliyoruz. Ee, burada da zaten inceleme yaparsak görüyorsunuz işlemler devam ediyor. Yani herkesin Pi coinlerini teker teker gönderiyorlar. Ee, bunun gecikmeli olma sebeplerinden birisi de bildiğiniz üzere e, çok fazla bu coin'e kazan var ve işlem yapan var. E, şimdi burada benim asıl size değinmek istediğim konu şu. E, burada arkadaşlar bakın. Şu istatistikleri ben e, göstermek istiyorum. Bu istatistikler çok önemli. E, burada totalde migrated, yani gönderilen kısım var. Bunu da e, Türkçe'ye çevirirsek daha detaylı bir şekilde size anlatacağım. Bakayım var mı Türkçesi, yok. Arkadaşlar e, Türkçe'ye de çevirmeye de gerek yok. Ben size normalde anlatayım. Bura şu an e, kilitli olan, yani kazılan ve kilitli olan pilerin e, toplam miktarı. E, burada görebilirsiniz. Toplam miktarını şu an bakıyorum arkadaşlar. E, dört milyar yüz elli beş milyon beş yüz otuz bin yedi yüz kırk altı tane pi şu an kilitli. Yani kilitli demek şu demek, bu aşamaları yaptığımız zaman hani iki haftalık, bir aylık, altı aylık süreçlerin olduğu kısım var ya, burada yani kilitleme yapanlar, herhangi birine kilitleme yapanlar. Ee, burada şöyle bir özellik var. Bunun üç buçuk milyarından fazlası da üç yıl ve üstü kilitli olanlar. Bunu da size belirtmek istiyorum.
Çünkü bu ilk açıldığı zaman herkes bilip bilmeden üç yılla kilitledi. Çünkü ben de aynı şekilde üç yıllık kilitledim. Ee, bunun sebeplerinden biri de e, yüzdelik oranı çok yüksekti. Yani yüzde iki yüz oranında bir coin olarak fazladan geri dönüşü olacağı için ben de kilitledim. Pi'ye aşırı derecede bir güvenim var. Çünkü ilerleyen dönemlerde daha önce de sizlere bahsettiğim gibi kağıt paralar kalktığı zaman e, sistem komple bu tür blockchain araçlarına geçmiş olacak. Yani Pi'yi de ileriki dönemlerde ben para birimi olarak kullanacaklarını düşünüyorum. E, burada total, yani toplamda e, kazanılan, genel olarak kazanılan Pi, yani sistemdeki kırk milyon kişinin üretmiş olduğu Pi miktarı. Bu şey sisteme geçen, şu an sistem üzerinde olan, yani şey üzerinde, telefon üzerinde olan değil. Onu kesinlikle ve kesinlikle karıştırmıyoruz. Ee, onun da miktarına baktığımız zaman hemen sayıyoruz. üç, beş milyar altı yüz otuz yedi milyon adet. Ee, bu rakamdan bu rakamı çıkarttığımız zaman toplam bir buçuk milyar adet şu an Pi'nin sadece dolaşımı var. Bakın bu genel Pi dolaşımına baktığımız zaman iki bin otuz senesine, iki bin kırk senesine kadar yüz milyar bandında falan olması hedefleniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ilk çıkacağı, sistemin ilk açılacağı kısım bu. E, belirttiğim üzere arkadaşlar toplam piyasada dolaşımda olan Pi miktarı beş milyar altı yüz otuz yedi milyon adet. Bakın beş milyar adeti şu an e, genel piyasa dolaşımında. Bunun da dört milyar yüz elli beş milyonu zaten her türlü kilitli bir durumda. Bu da şu demek oluyor. bir nokta dört milyar adet Pi ile işlem yapılabilecek. E, bunlardan da tabii ki kilitleyenler kesinlikle ve kesinlikle olacaktır. Bu sayının ben e, sekiz yüz milyonlara kadar düşmesini bekliyorum listelendikten sonra da. Çünkü Pi miktarı da e, epey bir yüksek tutarlardan tabii ki açacaktır. E, bununla birlikte dolaşım da yavaş yavaş arttığı zaman Pi fiyatı da sabitlenmiş olacaktır. Şimdi e, bunun kendi çakma Pi'sine baktığımız zaman üç yüz dolarlardan dört yüz dolarlardan ta işlem görmüştü.
Bunun e, gerçek Pi'nin de oluşturabileceği değeri az çok siz de hesaplayabilirsiniz. Çünkü e, Pi'nin kurucular ve ekibi muazzam bir yatırım aldı. Bununla da Pi'yi destekleyeceklerini ben düşünüyorum. Ve kesinlikle kes, kesinlikle Pi'lerinize sahip çıkın arkadaşlar. Kesinlikle kaybetmeyin. Mümkün olduğunca Pi'lerinizi korumaya bakın. Ee, benim fiyat beklentim üç yüz dolar üstü ve yedi yüz dolar aralığı. Ee, ben iki üç sene, üç sene kesinlikle e, kilitli tutacağım arkadaşlar. Çünkü dolaşıma girdikten sonra da zaten e, piyasa bir şekilde oturacak ve bu elimdeki pilerin beni e, emekli edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. O kadar bir güvenim var pi'ye. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerden sizlere haberdar edeceğim. K Y C yapamayanlar olursa yorumlarda belirsin veya soru sormak isteyenler sorularını sorsunlar.